Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber oyunlardaki kasma sorununun çözümünü anlatacağım. İlk başta arkadaşlar bilgisayar kısmına, özellikler kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gelişmiş sistem ayarlarına tıklıyorsunuz da performansa tıklıyorsunuz. Bu da arkadaşlar size ya budur ya budur. Bu da en iyi performansını yapıp uygula. Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan sonra arkadaşlar buraya disk temizleme diyorsunuz arkadaşlar. Buradan yer disk C diyorsunuz arkadaşlar. Buradan taranacak arkadaşlar. Tarandıktan sonra şu, şu şekilde çıkacak arkadaşlar. Şu an bunu bekleyin. Şu, şu an bunu bekleyin. Biraz uzun sürüyor doğru beklemesi. Buradakilerin hepsini seçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tıklıyorsunuz. Aha, affedersiniz, geldi tamam. Arkadaşlar buradan hepsini tercih, hepsini seçiyorsunuz. Buradan hepsini seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Dosyalar siliyorsunuz. Buradan hepsi siliniyor arkadaşlar. İşte bu kadar. Ben şu an uğraşmayacağım. Neyse arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Sonra çalıştır yazıyorsunuz. Ve yüzde yüz temp yazıyorsunuz. Ve çıkan dosyaların hepsini siliyorsunuz. Ondan sonra yine çalıştır yazıyorsunuz. Yine çalıştır yazıyorsunuz. Bu sefer temp yazıyorsunuz sadece. Tamam enter diyorsunuz arkadaşlar. Buradaki çıkan dosyaların hepsini siliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar geri, geri görüşüm kutusunu boşaltıyorsunuz arkadaşlar. Geri kutusunu boşaltmanız lazım. Onun dışında arkadaşlar başka yapabileceğiniz arkadaşlar, kullanmadığınız uygulamaları silin arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar başka yapabileceğiniz bir şey varsa size başka bir videoda anlatırım zaten. Beğenirseniz dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.